Burası bir oyun parkı. Aa, içeride oyuncaklar varmış. <laughs> Bu bebek dom dom mu? Şunun tatlılığına bakın. Çok acıkmış galiba, nasıl da biberonundan süt içiyor. Minikler yine ortaya çıktı. Bebek minikler. Hepsi ne kadar da sevimli. Minikler Domdom'un sütüne göz diktiler. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Sütünden biraz da bize versene. Tabii ki veririm, alın. Oo, sütün hepsini bitirdi. Al sana. Oh, oh, oh. Minikler, sakın o aklınızdan geçeni yapmayın. Aa, oh, oh. Minik domdom asılı kaldı. Nasıl da eğleniyorlar. Albay geldi. Bakalım içeride kimler varmış. Oh, oh, oh. Ah, zavallı minik domdom, ağlama. Hadi şunlara gününü gösterelim. Şimdi görürsünüz siz. Ha, minikler nereye gitti öyle? Albay şimdi nişan alacak. <laughs> Ha, neler oluyor böyle? Aa, olamaz, bağlanmışlar. Bu bir tren, hemen kaçmaları gerekiyor. Hayır! Hadi çocuklar, durdurun şu treni, yoksa ezilecekler. Domdom hadi durdursana. O kumandanın pili bitiyor. Oh, nihayet durdu. Domdom neden durduğunu anlamaya çalışıyor. Bayağı bir sinirlendi. Şimdi başka bir yol bulacak galiba. Arabayla ilerleyecek. Kumandanın pili dolu ve gaza basıyor. Minikler en zor zamanlarda bile plan yapmayı başarıyorlar. <laughs> Minik Domdom'la albay sinirlendi. Öfkeyle miniklere doğru yürüyorlar. Ne yapacaklar acaba? Minikleri maket evden çıkaracaklar. Gelin buraya, gelin. Gelin dedim, neredesiniz? Aa! Oh, oh, oh. Zavallıcığın eli şişti. Çabuk dışarı çıkın.
Aha, ne güzel elbiseler bunlar. Bunları giyip kılık değiştirecekler galiba. <laughs> Çok komik oldular. Hadi mutfaktan bir şeyler alalım. Domdom yemek kokusunu alınca her şeyi unutur. Şimdi Domdom'u çağırıyorlar. Bu ses de nereden geliyor? Ha? Bunlar da kim? Ne kadar da lezzetli görünüyor. Hadi onu bana verin. Oh, oh, eyvah, burnu sıkıştı. Gel bakalım minik köpekçik. Hayır, hayır, bunu yapmayın, ona hapşıracak. Oh, oh. Miniklerin keyfine diyecek yok. Çok eğleniyorlar. Arabaya ne yapıyorlar öyle? Yine neyin peşindesiniz siz? Oh. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Arabayı çalıştırdılar. Vay canına! Şimdi anlaşıldı ne yapmaya çalıştıkları. Arabanın aküsüyle oyuncak askerleri çalıştırdılar. Domdom'la albayın olan bitenden haberi yok. Eyvah, askerler geliyor. Bizimkiler çok korktu. Hemen saklanmamız gerekiyor. Domdom'un aklına bir fikir geldi. Şekerlerle ne yapacak acaba? Oh! Oh! Hepsini tavana yapıştırdı. Hadi öbürlerini de yapıştır, hadi. Alın bakalım size. Evet, sonunda minikleri alt ettikleri için çok mutlular. Hadi şunları paketleyelim. Evet, işte buradalar. Şimdi onları postalayalım. Albay postacıyı arıyor. Aa, birkaç tane paketimiz var, almaya gelir misiniz? Hadi onları postacıya verelim. Hoş geldiniz, işte paketlerimiz burada. Buyurun. İyi günler. Domdom ve albay miniklerden kurtuldukları için çok mutlular. <laughs> Minik koca köpek. Kendi kendine oyun oynuyor, ne kadar sevimli. Aa, kim geldi acaba? Aa, postacı gelmiş. Minikler koca köpeğe postalamışlar. Teşekkür ederim. Bakalım pakette ne var?
Minik oyuncaklar çıktı paketlerden. Şimdi sizinle dövüşmece oynayacağız. Oo, minikler darmadağın oldu. Evet, hadi şimdi başka bir oyun oynayalım. Bakın burada bir akvaryum var. Hadi biraz yüzün. Balık onları kovalıyor. <laughs> Balık minikleri yiyecek.
Minik yaramazlar ne kadar da keyifliler. Yemek hazırlarken çok eğleniyorlar. Aa, harika bir sandviç oldu. Sevinçten zıplarken buz kalıbına düştüler. Minikleri yakalayıp buzluğa koydu. Zavallıcıklar dondu. Hah, çıktı sonunda. Arkadaşını da çıkardı. Diğerini çıkaramıyor. Şimdi onu kurtarmanın yollarını arıyorlar. O da ne? Ateş yakıp buzları eritiyorlar. Şimdi ne yapıyorlar? Domdoma tuzak mı kuruyorlar yoksa? Domdom yemeğini yiyor. Dolaptan su alacak galiba. Hayır! Zavallı Domdom. Elektrik çarpınca ne oldu Domdom'a? Bebek gibi davranıyor Domdom. Minik yaramazlar onunla dalga geçiyor. Yakaladı bir tanesini. Bırakmıyor onu. Zavallı Domdom'u ağlattılar. Minik yaramazlar ona ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar.
Akıllarına bir fikir geldi. Eline oklavayı verecekler, o da onları dövecek. Aa, olmadı. Onu biberon zannetti. Minikler şaşkın. En iyisi onun yaşını ölçmek. O da ne? Domdom'un beyni 6 aylık bir bebeğinki kadar. Gerçekten çok tuhaf. En iyisi sessizce oradan uzaklaşmak. Hayır, yine ağlamaya başladı. Hadi neşelen bakalım. Şimdi ona her şeyi hatırlatmaya çalışıyorlar. Ama o anlamıyor bir türlü. Yine ağlamaya başladı. Minik yaramazlar ona tıpkı bir bebek gibi bakıyorlar. Şimdi eğlence zamanı. Yine ne oldu? Acıkmış olmalı. Yemek getirdiler ona. Yemeği istemedi ama. Şimdi de mama yapıyorlar. Ay, miniğin elleri yandı. Kurtardılar onu. Ama biberon paramparça oldu. Şimdi de bezelye getirdiler ona. Hadi ye. Yemiyor. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Çok eğleniyor. Al bakalım Domdom. Olamaz. Hepsini çıkardı. Aa, nereye kayboldu birden? İşte burada. Onu yakalamak için işe koyuldular. Evet, yukarıya çıktılar nihayet. Yine nereye gitti?
Hayır hayır, dokunma prizlere. Hayır dom dom. Olamaz. Buna ne dersin? Beşik iyi geldi. Mışıl mışıl uyuyor. Minik yaramazlar biraz dinlensin. Aa, biri şapur şupur şeker yiyor. Domdom uyandı. Galiba onun canı da şeker çekti. Yine ağlamaya başladı. Lütfen sus artık. Şeker istiyor. Ama minik vermiyor. Çabuk ver onu. Ver dedim sana. Ver şunu. Ver. Sonunda aldı. Domdom çok sevindi buna. Sevindi ama şekeri almıyor. Hadi sen ye bari. Anlaşılan Domdom oyun istiyor. Zavallı minikler ne hale geldiler. Domdom'dan kaçıyorlar şimdi. Oh. Bu sefer ne oldu acaba? Minik yaramazlar hemen test edecek. Aa, Domdom iyileşmiş. Minikler Domdom'un geri gelmesine çok sevindiler.
Ha, bu da kim? Kim geldi dom dom? Ha. Bu kimin bebeği? Dom dom, bu bebeği 2 günlüğüne sana bırakabilir miyim? Sonra gelip alacağım. Ah, şuna bakın ne kadar da sevimli. Ne yapsak acaba? Minikler de şaşkın. Bir plan yapmalı ama. Koca köpek kararlarını merakla bekliyor. Uzun uzun değerlendiriyorlar konuyu.
Minikler olmaz dedi. Peki ya siz? Hayır dostum kalsın, biz müsait değiliz. Hey bir dakika, eğer bebeğe bakarsanız size hediye alırım. Ha, öyleyse müsaitiz. Ah, Domdom bebeği kaptı. Onu sakın ağlatmayın olur mu? Yoksa sizi mahvederim. Hadi görüşürüz. Korkudan tüyleri diken diken oldu hepsinin. Aman da minnoş bebek seni. Şurada bekle bakalım beni. Al bakalım sana bir sürü oyuncak. <laughs> Şunlara bak nasıl da oyun oynuyorlar. Ha, olamaz. Ne yaptın sen? Bütün oyuncakları parçalamış. Ha, hayır. Parçalamaya devam ediyor. Yapma diyorum sana. Bağırma çocuğa. Bu şekilde davranmamalısın dostum. Oh, tamam. <laughs> Gece olmuş. Hepsi mışıl mışıl uyuyorlar. Bebekçik horlamalarından rahatsız oluyor. Nasıl da gürültüyle horluyorlar. İşte sonunda uyandı. Minikler uyandı. Zamansız uyanmak sinirlendirdi onları. Neden ağlıyor bu? Hemen bir çaresine bakmalıyız. Nasıl da ağlıyor zavallı bebek. Domdom ve Albay hiçbir şey yokmuş gibi uyumaya devam ediyorlar. <laughs> O emzik değil ki. Minik üzüldü bebekçi. Annesini özlemiş olmalı. Oh tatlı şey uyuyuverdi sonunda. Hadi gidip uyuyalım hemen. Bebek Domdom'un elini emzik sandı. Ha, şimdi yine uyanacak. Ve uyandı. Olamaz, nasıl da bağırarak ağlıyor. Minik uyandı sesten. Hemen gidip halletmeli. Hop! Al bakalım sevgili yumurcak. Aferin. Hallettim, merak etmeyin. Hop yatağa. Neler oluyor burada? Ah, bu da ne? Neden parmağımı emiyor bu? Al. Ah, parmağım çok acıyor. Ah, yine başladı. Albay, albay uyan lütfen, hey! Neler oluyor, ne var? Şu parmağımın haline bak, bütün gece emzik gibi kullanmış parmağımı. Acıkmış olmalı, doyurursak ağlamayı keser. Ben gidip süt getireyim.
Ah, işte burada. Sütün kokusu miniklere kadar gitti. Evet minik bebek. Al bakalım. Ah, olamaz. Olamaz. Sütü bebek yerine yanlışlıkla miniye verdi. Ve o da afiyetle içti hepsini. Ah, yine başladı. Albay tüm sütü bebeğin bitirdiğini sandı. Biraz daha getirmeli. Nasıl da içiyor. Minik yine geldi. Neden ağlıyor yine? Sütü bitirdin mi? Ne kadar obursun. Minik süt içmekten patlamak üzere. Kalan son sütü de götürüyorum. Umarım doyar. Hah, tatlı şey. Minik lütfen alma sütü. Yazık bebeğe, çok aç o. Senin ne işin var burada? Demek sütlerin hepsini sen içtin. Gel bakalım. Hop, işte oldu. Hep birlikte markete gelmişler. Hadi bir şeyler alalım. <laughs> Bebek beğenmediklerini geri fırlatıyor. Bu ufaklığı zapt etmek gerçekten çok zor. Akıllı ol bakalım, sepete koyduklarımı sakın dışarı atma. Hah, bu da kim? Oh, minikler yine geldi. Arabadan inmemen gerek. Miniklerin bir planı var anlaşılan. Bebek nereye kayboldu? Emekleyerek kaçtı galiba. Ya karşısına kötü biri çıkar ve ona zarar verirse onu hemen bulmalıyız. Aa, bebek nereye kayboldu? Sepette değil mi? Hemen arayalım. Uzağa gitmiş olamaz. Hayır, hayır, hayır. Sakın atlama. Aa, onu kurtarmalıyız. Dom dom dur, yapma. Hayır. Aa! Oh, bebeği yakaladı. Onun zarar görmesine engel olacak. Oh, başım ağrıyor. Ah, burası neresi böyle? Çok garip. Ha? Hayır. Hayır, olamaz. Ha? Bebek nerede? Ha? Ha? Aa! Koca köpek!
Bana hediye mi aldın? Al Domdom, bu senin. Bebeği kurtardığın için bunu sana hediye ediyorum. Ha, bu da ne böyle? Aa! Uyan Domdom, hadi uyan. Sen bir kahramansın dostum. Sen bir harikasın. Ufaklığı koruduğun için çok teşekkür ederiz Domdom. Ha. Bizimkinin uykusu geldi. Albayın da, miniklerin de. Bir tanesi rüya görmeye başlamış bile. Koca köpek. Ah, kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Ha? O da ne? İki tane bebek. Oh, hayır olamaz. Bu çok fazla. Oo.
Güneşli bir günde Domdom ve arkadaşları evlerinde vakit geçiriyordu. Minik yaramaz Domdom'un kahvesini alıp mideye indirdi. Tabii ki Domdom buna çok kızdı. Yakala onu Domdom. Diğerleri de boş durmadı. Hayır. Hayır yapmayın. Zavallı Domdom ne hale geldi. Hayır, hayır itmeyin o dolabı. Ama ittiler. Kapı mı çaldı? Ay evet, kapı çalmış. Domdom kapıyı açmaya gitti. O da ne? Bu bir bebek. Nasıl da bağırıyor. Kim bıraktı bu bebeği buraya acaba? Domdom şimdi minik bebeğe çok iyi bakacak. Ağlama bebekçik. Domdom bebeğin neden ağladığını buldu. Hadi oynayalım. Hop hop hop. Oo. Yine ağlamaya başladı. Domdom onun acıkmış olabileceğini düşündü. Al bakalım sütünü. İşte minik yaramazlar da geldi. Bebeğin sütünü görünce nasıl da ağızları sulandı. Minik yaramaz bebeğin biberonunu zorla aldı. Zavallı bebek nasıl da ağlıyor. Domdom durumu fark edince hemen koştu. Hadi Domdom yakala küçük fareyi. Hayır. İşte albay da geldi. Gürültüleri duymuş olmalı. Bu da ne? Bu bir bebek. Şimdi hesap sorma zamanı. Kim yapıyor bu gürültüleri acaba? Sen mi? Yoksa sen mi? Domdom çok korktu.
Sonunda kurtuldular. Domdom tatlı bebeğe süt verecek. Al bakalım iç sütünü. Bebekçik yine fırlattı. O da anne minik yaramaz yakalayıverdi. İçti içti şişti. Al sana. Albay süt ısıtıyor. Isınıp ısınmadığını da eliyle kontrol ediyor. Minik yaramazlar yine ortaya çıktı. O da ne? Hayır albay, hayır. Minik yaramazlar sütü kaçırıyor. Domdom sütü ellerinden alıp biberona doldurdu. Alın size süt. Sütü minik bebeğin içmesi gerekiyor. Minik yaramazlar süt almak için her yolu deniyorlar. Koca köpek onları kovalıyor. Yakala onları koca köpek. O da nesi? Zavallı köpek ne hale geldi. Şimdi de Domdom onları kovalıyor. Ah Domdom, ne yaptın sen? Domdom bebeği mutlu etmek için uğraşıp duruyor. Minik yaramazlar rahat durmuyor tabii. Bebek Domdom'un elinden uçtu. Yakala onu albay. Minik yaramazlar yine iş başında. Yine tuzak kurdular. Aa! Bebeği alıp götürüyorlar. Domdom da peşlerinden gidiyor. Hayır, o da ne? Bebek küvette. Dikkat edin. Daha fazla açmayın suyu. Gel buraya minik bebekçik. Minik yaramazlar Domdom'a yine zarar verecekler. Hayır! Zavallı Domdom. Minik yaramazlar yine çok eğlendi. Neyse ki koca köpek yakaladı tatlı bebeği. Herkes mışıl mışıl uyuyor. Yine nereden çıktı bu minik yaramazlar? Bebeği nereye götürüyorlar? Ah, olamaz! Bebekçik durmadan ağlıyor. Minik yaramaz ona elma verdi. Bebek elmayı ısıramaz ki. Dişleri yok onun daha. Yine ağlıyor. Hadi eğlenelim. İşte buldular onları.
Domdom minik bebeği aldı sonunda. Minik yaramazlar da cezalarını nihayet buldular. Domdom şimdi minik bebeğe süt verecek. Al bakalım tatlı bebek. İç sütünü. Of, hala ağlıyor. Al sana bir süt daha. Bir tane daha, bir tane daha. Al hepsini iç. Oo, çok kötü koktu. Domdom yeni uyandı. O da ne? Bu ne dağınıklık böyle? Peki bebek nerede? Bebek yatağında yok. Nerede olabilir acaba? Domdom minik yaramazlara soruyor. Ama onlar da bilmiyorlar. Mutfakta olabilir mi? Evet, mutfakta. Kapı mı çaldı? Albay kapıyı açmaya gitti. Bu da kim? Kadın albayı bir vuruşta yere serdi. Çekilin bakalım şuradan. Gel bana tatlı bebeğim. Gel annene. Gelin bakalım buraya. Güle güle tatlı bebek. Seni çok özleyeceğiz. Minik yaramazlar yine plan yapıyor. Şimdi de onlar bebek oldular.